Herkese merhaba arkadaşlar. Araçlarda macun çatlağı neden olur? Hemen bir dakika içinde size anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaba bir işçilik yapılmış. Bakın tırnak takılıyor. Burayı kesmişler. Parçanın üstüne parça kaynatmışlar. Şimdi bu araç kaportadan çıkmış. Kaportadan çıktı. Boyaya geldi. Boyacı da bunu kapatmak için buraya komple macun çekecek arkadaşlar. Görüyorsun şu. Bakın. Kamerada da çok net belli oluyor. Yani burada düz bir işçilik olsaydı macun sürmeye, kalın macun sürmeye gerek kalmazdı. Ama kaba işçilik, kaporta işçiliği yapıldığı için bunu kapatmaya komple macun sürecekler. Bu da bir zaman sonra macun çatlağına neden olacak.
Abi sanayinin kapısındaki
Aynı şekilde burası da aynı gördüğünüz gibi. Macun çatlağı kaportanın düzgün yapılmamasından kaynaklı kalın macun sürülmesinden oluşur arkadaşlar.